Sen?
Halam yemek pişirmeye başladığını söyledi. Bu ne böyle? Hani Hansini'ye ders verecektik? Ailemiz herkesin önünde küçük düşürdü o, biliyorsun. Hani onun gerçek yüzünü bütün dünyaya gösterecektik. Eğer sen yemek pişirmeye başlarsan ben geri kalan her şeyi nasıl yapacağım söyle.
Bitti mi? Hansini ablamı bütün dünyaya rezil ederken kendi ailemi aç bırakamam değil mi Rajeev? Hem ayrıca benimle ablam arasında rekabet yok. Ben sadece seni ve ailemi düşünüyorum, o kadar. Ben de herkesin Hansini ablamın gerçek yüzünü görmesini istiyorum. Yalanları herkesin önünde ortaya çıksın istiyorum. Onun yüzünden ailenin sağlığı ve mutluluğu tehlikeye mi girsin? Ben herkes için yemek pişiririm. Sen bana istediğin kadar kızabilirsin. Baksana, sen neden gülüyorsun öyle? Kızsana biraz.
Ne yapayım? O kadar doğru bir şey söyledin ki sana nasıl kızayım? Kızamam ki.
Yani bana kızmak için bir bahanen kalmadı mı diyorsun? Bul o zaman bir tane uydur. Hadi uydur bir tane.
Tamam. O zaman düşüneceğim. Bir bahane düşüneceğim ve kızacağım sana.
Bahane mi düşüneceksin yani? Neden şimdi kızmıyorsun? Çünkü sen de yaptığım şeyin doğru olduğunu biliyorsun. O zaman bunu iyice kafana soksan iyi edersin. Kuhu her zaman haklıdır.
Sen ne yapıyorsun?
Cilve.
Kuhu.
Unuttun mu? Burada kamera yok. <laughs>
Hey hey hey, bu ne?
Bitti, rotiler hazır.
Bu mu ekmek? Ama yanmış. Söylesene bana, nasıl yandı bu?
Merak etme, ben, ben yine yaparım. Yine yaparım, hiç merak etme sen. Aa! Yandım! Elim yandı! Aa!
Düşürecek başka bir şey kaldı mı? Ekmekler yanmış, mercimekler dökülmüş. Şimdi ben ne diyeceğim ha? Herkes aç. Evdekiler ne yiyecek?
Hala çok acıktım. Hemen yemek getir. Hala ben de çok acıktım. Ne olur.
Çok açım, karnım açlıktan zil çalıyor. E yemek nerede? Hala pişmedi mi yoksa?
Bugün yemekte ne var çocuklar?
Baba.
Sen ne yaptın böyle? Her şeyi dökmüşsün.
Vay canına, körili patates en sevdiğim.
Vay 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 Kuhu. Tanrı'ya şükürler olsun ki bugün yemekleri Kuhu yaptı. Ay yoksa hepimiz bütün aile aç kalacaktık. Tekrar teşekkür ederim Kuhu.
Kaç çeşit yaptın Kuhu? Ne var?
Ah, burada en sevdiğiniz pilav var bakın.
Görünüşe bakılırsa çok lezzetli olmuş gibi.
Ben de bakayım, başka ne var? Ha? Aha, peynirli köri. Yenge, bu en sevdiğim yemek.
Bundi raita ve papat, sebze, vay vay vay, hem de kısa zamanda.
İşi bilirsen uzun sürmez.
Dinle. Şu basından arkadaşını da al ve hemen buraya gel. Bir soru sormasını istiyorum. Şimdi sana soruyu göndereceğim. Sana söylediğim soruyu burada soracaksın, tamam mı? Sorulan her soru için para alacaksın, anladın mı?
Hansini yemek pişirmek için çok çabaladı. Hatta kendi canını bile ortaya koydu. Ama gördüğünüz gibi bu işler herkese göre değil. Neyse ki Kuhu yemekleri tam zamanında pişirdi ve ailemizi kurtardı. Yoksa aç kalacaktık. Hepimiz ziyafetin tadını çıkardık.
Ama siz de Hansini'ye yardım etmemiş olabilir misiniz? Söz verdikten sonra yemekleri hizmetçinize pişirttiniz. Sizce bu adil miydi?
Duydum ki rotiler yanmış, mercimekler dökülmüş. Siz de Hansini'ye yol gösterip ona yardım edebilirdiniz. O zaman hizmetçinin yemek pişirmesine gerek kalmazdı.
Hizmetçi.
Ayrıca hizmetçi fakir bir evden geldiği için bu işlere alışkın olmalı. Ama eşiniz Hansini yine de bu görevi üstlendi. O zaman neden eşinize yardım etmeyip yemekleri hizmetçinize yaptırdınız Bay Rajeev? Neden karınızı değil de hizmetçinizi koruyorsunuz?
Bu garip hizmetçinin ne özelliği var ki?
Hizmetçinin yaptığı yemekleri yiyerek ideal bir eş olduğunu kanıtlamış mı oldunuz Bay Rajeev? Söyleyin.
Halka göstermek istediğiniz evlilik bu mu?
Seçim sonuçları açıklanana kadar Kuhu ve Rajeev asla evlenemezler.
Seçimler yaklaşıyor. Seçmenlere ne cevap vereceksiniz?
Yeter! Kendinize gelin. Sizi uyarıyorum. Tek kelime dahi etmeyin. Sırf aile meselelerimi halka açtım diye aklınıza gelen her şeyi söyleyemezsiniz. Anladınız mı beni? Kuhu benim hizmetçim değil. Kuhu benim... Kuhu bu ailenin bir parçası. Anlaşıldı mı? Şimdi gidin. Gidin buradan. Ne yazarsanız yazın. Hadi gidin. Hadi gidin. Gidin buradan.
Rajeev bak.
Çok doğru söylüyorsun. Bu nasıl bir konuşma tarzı böyle? Ne olmuş hizmetçi ise o bu aileden.
Haddini bil, tamam mı? Ve seni uyarıyorum. Tek kelime daha etme. Bütün olanlar senin yüzünden. Bunun sorumlusu sensin.
Şşt. Kamera her şeyi görüyor. Şşt.
Öyle mi? Kamera her şeyi görüyor mu? Görsün o zaman. Ve bütün dünya gerçeği öğrensin. Bu benim ailem Hansini. Ve kimse benim aileme zarar veremez. Hiç kimse. Ve bu da sana son uyarım. Eğer bir daha böyle çirkin davranacak olursan, senin için sonu çok kötü olur. Beni anladın mı? Bunun sonu kötü olur. Ve sürekli beni siyasi geleceğimle ilgili tehdit ediyorsun ya. Şimdi beni çok iyi dinle. Kuhu için gerekirse siyasi geleceğimi de tehlikeye atarım. Kuhu'nun onuru için her şeyi yapabilirim.
Abi, e, abi e, hatırlamıyor musun sen e, bölgedeki yolsuzlukla ilgili e, dosyalara bakacaktın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.